Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Emir Ündemir. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte arkadaşlar biber yiyeceğiz. Acı biber arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Sizi seviyorum arkadaşlar. Acı değil. <coughs> Ama yanıyor. Bir tane daha var. Abi çok acı. Abi su içeceğim. Bir tane daha gömüyorum. Abi çok acı. Ağzım burnum yanıyor ya. Bu sefer arkadaşlar büyük. Abi. Ağzım yanıyor. Arkadaşlar ben buna bir son vereceğim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videonun sonuna geliyorum. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum ve bay bay.